Selam dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz dostlar? Ben de iyiyim. Bugün yine çıktık bakalım. Doğayı geziyoruz. Önümüze neler çıkacak? Neler göreceğiz dostlar? Bugün çok acayip değişik bir bölgedeyim. Her şey çok güzel. Bir tek güzel olmayan dostlar, buralar çok tehna, gelen giden pek yok. Bakalım bugün neler görebileceğiz. Hemen önümüzde çok değişik bir yer var. Çok değişik bir vadi. İçine girelim bakalım dostlar. İçine neler var. Burası çok eski bir dere yatağı dostlar. Büyük bir vadi olduğundan, bir de biraz yollardan uzak olduğu için buralara pek ayak basılmamış dostlar. Bakalım birlikte bir gezelim. Buralarda neler var neler yok. İnceleyelim bakalım arkadaşlar. Şurada bir şu vadiye bir giriş yapalım bakalım. Önce şöyle bir manzarasını bir göstereyim arkadaşlar. Bu vadinin tam ortası çok tehnada, çok da güzel bir yer. Tam eski insanların yaşam alanları dostlar. Böyle dememin sebebi arkadaşlar, kayaların üstünde çokça eski insan izleri var. Büyük murç izleri var. Bakın hemen şu kayaların üstünü görüyorsunuz. Her tarafta bir murç izi var. Şurada dikkat çeken bir yer var. Acaba diyorum bir kaya oda girişimi kapatılmış bir yer mi? Olmayabilir arkadaşlar. Doğal da olabilir. Birlikte bakıyoruz.
Ama gerçekten de süper bir yer. Bakalım buralarda başka neler var. Arkadaşlar böyle yerlere dalıyoruz ama benim de bildiğim yerler değil. İlk kez sizinle birlikte geziyoruz. Bakalım. Şurada da çok eski kayalar var. Ve hemen üstünde de bakın dağ erikleri var. Şöyle bir içe doğru bir girelim arkadaşlar. Önümüzde şöyle bir kayamız var. İşlendiği belli dostlar. Bakın şöyle ortasında bir işlem var. Tabi etrafında da çok değişik kaya türleri var. Hemen şurada bir ağacımız var. Meyveleri artık dökülmüş. Bakın her taraf o kadar çok ki arkadaşlar, bakın hep dökülmüşler. Yazık olmuş tabi ama bu dağın tepesinde kim toplasın, kim gelsin bunları alsın. Şöyle de güzelimsi bir ağaç arkadaşlar. Şöyle bir tanesini bir alalım. Şurada bir kayamız vardı. Ona bir şöyle yakından bakalım dostlar. Neyin nesiymiş bu? Çok değişik geldi bana. Şöyle üçgen şeklinde. Dağ eriği bayağı da eskiymiş dostlar. Bakın şu kayayı görüyorsunuz dostlar. Bunun böyle doğal olması mümkün değil.
Hemen şu içlere doğru biraz girmeye çalışayım. Vadinin dere yatağı, tabi bu dere yataklarında yılanlar, çıyanlar çok olur. Bu gibi yerlerde bu gibi arkadaşlara dikkat etmek lazım. Tabi bu arkadaşlara dokanmasanız tahminime göre onlar da bize dokanmaz diye düşünüyorum ama onlardan korkmuyorum da değil dostlar. Nerede ne zaman çıkacakları belli olmuyor. Bakın arkadaşlar, o kadar değişik bir yer ki. Şuralara çıkabilir miyiz? Şöyle bir çıkalım. Çok müthiş bir yer. Biraz daha ilerlemeye çalışalım bakalım. Neler göreceğiz. Bakın hemen karşıda büyük bir kaya var ama yukarıdan mı kopmuş? Daha öncelerden mi oradaymış bilemiyorum. Ama çok büyük bir kaya. Şöyle biraz ilerleyelim böyle yavaş yavaş arkadaşlar. Tabi dediğim gibi bilmediğim bir yer. Bir de buralara pek gelen giden yok. Allah göstermesin başımıza bir şey gelirse buralarda bizi bulabilirler mi bilmiyorum. Şöyle de bir yer. Hemen karşıda da çok değişik bir manzara var. Şuradan bir geçelim bakalım. Şöyle görün arkadaşlar. O kadar güzel bir yer ki. Tabi oralara kadar çıkmak çok zor. Hemen şuralarda bir murt izleri falan hep gözüküyor dostlar. Evet. Buradan da şöyle bir aşağı inelim.
Arkadaşlar ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum ama birlikte geziyoruz dostlar. Benim gördüğüm yerler var, anladığım yerler var. Görmediğim yerler var, anlamadığım yerler var. Birlikte bakıyoruz dostlar, birlikte geziyoruz. Benim gözde kaçırdığım yerler varsa videomun altına yazın. Hemen şurada da bir kaya giriş var. Orada da bir bakalım. Şöyle de bir oyuk var. Altında da çok değişik bir giriş var dostlar. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Müthiş güzellikte bir yer dostlar. Eski insanların tam yaşam alanı arkadaşlar. O kadar süper bir yer ki. Evet dostlar, bugünkü videomu burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir dostlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kal sağlıcakla.